Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı sofralarımızın en önemli besin maddelerinden bir tanesi taze beyaz peyniri. Sizinle bu videomda taze beyaz peyniri yapmanın püf noktalarını paylaşacağım. Evet, yine biraz uzun oldu ama ayrıntı önemlidir. Haydi tarifimize geçelim. beş litre sütümüz var. Bu beş litre sütümüzü benmari usulü ısıtacağım. Tabii ki direkt ocak üzerinde ısıtabilirsiniz ama sütümün direkt sıcakla temas etmesini istemiyorum. Proteinlerinin bozulmasını istemiyorum. Tenceremizi, e, sıcak su koyduğumuz büyük tencerenin içerisine koyuyoruz. Üzerine de beş litre çiğ sütümüzü döküyoruz. Bu işlemleri yaparken mutlaka bir mutfak ısı ölçeri, daha doğrusu sıvının derecesini ölçen bir cihaz temin etmenizi rica ederim. Çünkü ısı bizim için çok önemli. Ara ara karıştırarak sütümüzün her tarafının eşit ısıya gelmesini sağlıyoruz. yetmiş derecede sütümüzü on beş saniye ocak üstünde tutuyoruz. Daha sonra sıcak sudan kurtaracağız. yetmiş yetmiş iki derece arasına kadar ısıtabilirsiniz. Bu arada sütümüzü hızlıca soğutmamız gerekiyor. Soğutmak için buz kalıpları kullanabilirsiniz, soğuk su kullanabilirsiniz. Ben İstanbul çok karlıydı.
Evet.
Kar topladım terasımdan.
Sen git içeriden bir tane kap getir, sana da toplayayım.
Karla soğutacağım.
Hadi. Hadi hadi sana da toplayacağım. Hayır, bu mor kap bana lazım.
İstanbul bu sene kara doydu.
Olur. Ama şimdi şemsiye ihtiyacım yok.
Bütün çocuklar çok mutlu oldu. İnşallah hayvanlar ve zor durumda olan insanlar yoktur. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Lavabomu güzelce yıkadım. İçerisine bu toplamış olduğum karları döktüm. Çeşmeden akan su gayet soğuk. Yani soğuk su kullanmama gerek kalmadı. İçerisine de sütümüzü koyuyoruz. Tencereyle oturtuyoruz ve yavaş yavaş karıştırarak sütümüzü otuz altı dereceye kadar düşürüyoruz. Çok hızlı bir şekilde ısısını düşürmemiz gerekiyor. Bir iki kere suyunu değiştirebilirsiniz. Soğutmak için kullandığınız suyu. Bu arada yarım bardak ev yapımı yoğurdumuzu sulandırarak bu otuz altı dereceye inmiş sütümüzün içerisine karıştırıyoruz. Bu, e, peynirimizin daha iyi mayalanmasını sağlayacak, lezzetini arttıracak.
Güzelce karıştırdım. Şimdi peynir mayası kullanacağız. Eczanelerde ve aktarlarda peynir mayası var. İstediğiniz, e, bir peynir mayasını tercih edebilirsiniz. Sadece içindeki maddelere dikkat edin. Bazılarında istemediğimiz katkı maddeleri oluyor. Mümkün olduğu kadar organik kullanmanız tercih edilmelidir. Şirden maya kullanmak tabii ki en güzeli ama şirden maya bulmak çok zor. Mayamızı da güzelce, yavaşça ve nazikçe sütümüzün içerisine karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra üzerini güzelce bir örtüyle örteceğiz. Yarım saatle, yani otuz dakika ile altmış dakika arasında peynirimizin mayalanmasını bekliyoruz. Evet, sütümüz mayalandı. Böyle parmağınızla dokunduğunuz zaman peynir pıhtısının geriye itmesi gerekiyor. Yani batmaması, parçalanmaması gerekiyor. Yani peynir mayamız hazır. Şimdi en önemli püf noktası böyle tencerenizin boyu kadar bir bıçağımız olacak. Önce kenar kısımlarını, peynir pıhtısını kurtaracağız. Daha sonra da bir santim kalınlığında ince ince keseceğiz. Bunları bir santim kalınlığında kareler şeklinde, yani kesme şekeri büyüklüğünde peynir pıhtımızı dilimliyoruz. Bu çok önemli bir işlem. Neden bu işlemi yapıyoruz? Peynir altı suyunun pıhtıdan çok kolaylıkla ayrışmasını sağlamak için. Bakın güzelce peynir pıhtılarımız oynuyor. Gayet güzel mayalanmış. Bu şekilde de gördüğünüz gibi peynirin altı suyu ayrılmış durumda. Bir tane tencere, tencerenin üzerine kevgir, kevgirin üzerine de tülbent koyuyorum. Kullandığınız tülbentleri lütfen çok güzel sıcak suyla yıkayın. Çünkü deterjan artıkları oluyor. Peynirinizde kötü koku bırakmasın. Daha sonra nazikçe peynir pıhtılarımızı bu tülbentin içerisine koyuyoruz.
Bütün peynir pıhtılarımızı tülbentin içerisine koyuyoruz. Yani dökebilirsiniz ama döktüğünüz zaman peynir pıhtıları çok parçalanıyor. Bunu istemiyoruz. Daha sonra tülbentle böyle kenarlardan hafif hafif kaldırarak peynir altı suyunun daha rahat akmasını sağlıyoruz. Yani bir şekil, bir nevi peynir, e, kalıp peynirimize şekil veriyoruz. Cümleyi kuramadım. Bu işlemi yaptıktan sonra tülbentimizi güzelce toparlayacağız. Tülbentimizi ve peynirimizi güzelce topladık, kese şekline getirdik. Bir yere asabilirsiniz. Orada biraz süzülmesini sağlayın. Bir saat kadar süzülmesini sağlayın. Elinizle de manipüle ederek sıkabilirsiniz. Bu da işleminizi hızlandırır. Daha sonra ben böyle bir süzgeç kullandım. Tel bir süzgecim vardı. İçerisine kesesiyle beraber, tülbent kesesiyle beraber yerleştirdim. Üzerine de gelecek şekilde bir tabak, tabağın üzerine de bir ağırlık koydum. Bunlar eşimin, e, ağırlık çalıştığı aletler. E, çok güzel işe yarıyor. Eğer böyle bir şeyiniz yoksa su dolu tencerede koyabilirsiniz. Bu şekilde gene bir iki saat daha dinlendirdim. Gördüğünüz gibi peynirimiz içerisine çökmüş durumda. E, tel sepetin içerisine. Peynir kalıpları var. Çok özel, çok güzel ama ben evdeki imkanlarla bunları nasıl yaparız diye bu videoları çekiyorum. O yüzden tekrar bu kalıptan çıkarıp üzerine yine ağırlık koydum. altı saat ile on iki saat arasında, e, suyun süzülmesini bekliyoruz. Evet, altı saatin sonunda, e, toplamda on iki saat dinlendirmiş oldum. Şimdi üzerindeki ağırlıkları alıyoruz. Evet, güzelce suyunu bırakmış. Tülbentten ayırıyorum. Evet, gayet güzel kalıp olmuş, güzel olmuş, güzel şekil vermişiz. Şimdi kaç gram geleceğini ölçeceğiz. Evet arkadaşlar, beş litre sütümüzden toplamda yedi yüz otuz gram beyaz peynir elde ettik. Şimdi, e, hangi aşamaya geçiyoruz? Peynirlerimizi dilimliyoruz. Çok küçük parçalar olmayacak şekilde peynirlerimizi dilimleyeceğiz.
Tuzlama aşamasına geçiyoruz. Bu aşama da çok önemli. Tuz miktarı çok önemli. Bir yaklaşık, e, otuz kırk gram kaya tuzuna ihtiyacımız var. Tuz miktarınız az olursa peyniriniz erir. Tuz miktarınız çok olursa peyniriniz kurur. O yüzden bu çok önemli. Tabii Trakya'da çiğ sütten peynir yapıyorlar. Çiğ sütten peynir yapıldığı zaman daha lezzetli oluyor. Çünkü besin değerini ve aromasını kaybetmiyor. O zaman ne yapılıyor? Bol tuza, yani belli oranlarda yüzde on altı oranında tuz hazırlanıp tenekelere basılıp tenekelerin ağzı lehimleniyor. Bu da onların çok lezzetli olmasını sağlıyor. Ama biz ev ortamında yaptığımız için pastörize etmiş olduğumuz sütten beyaz peynir yaptık. Burada gördüğünüz gibi kaya tuzunu döktüm. Bol bol dört tarafını da kaplayacak şekilde, her tarafını kaplayacak şekilde bastırarak peynirlerimize kaya tuzlarını yapıştırıyoruz ve bir kavanoza yerleştiriyoruz. Bütün peynir kalıplarımıza aynı işlemi yapıyoruz. Hiç çekinmeyin, tuzu çok geldiğimiş gibi düşünebilirsiniz ama kesinlikle çok fazla gelmiyor. Her tarafını kaya tuzuyla kaplıyoruz ve ağzını güzelce kapatıyoruz. Daha sonra buzdolabında dinlendireceğiz. Buzdolabında dinlendirme işlemini yapıyoruz. iki üç gün buzdolabında dinlendiğinde bu şekilde peynir suyunu bırakır. Ee, peynir suyunu bıraktıktan sonra, e, bu aynı zamanda peynirimizin de korunmasını sağlayacak, onun, e, bozulmasını engelleyecek, bakterilerden koruyacak. Bu şekilde tuzlamadan önce de yiyebilirsiniz. Ama tuzladığınız zaman, e, gayet güzel oluyor. İçindeki fazla olan peynir altı suyunu da bırakıyor. Gayet de güzel sertleşiyor. Bakın kıvamını gösteriyorum. Sert, yani bayağı bir sıkıyorum burada. Bayağı bir güç, e, sarf ediyorum. Hiçbir kalıpta bir bozulma olmuyor. Şimdi kıvam testine geçeceğiz. Kıvam testini göstereceğim size.
Kesmekte bile biraz zorlandım aslında ama çok sert değil, yumuşak hiç değil. Bakın dokusunu görüyor musunuz? Gayet güzel, sıkı, herhangi bir boşluk yok. Bu güzel yapmışız. Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, beğenirseniz lütfen küçücük de olsa bir yorum yazar mısınız? Yorumlarınız bizim için altın değerinde. Şimdi tadım testindeyiz. Tadı çok güzel. Yani dışarıdan aldığımız o markalı peynirlerin, peynirlerden daha lezzetli. Ee, bu tarifimi de çok sevdim. <laughs> Çok beğendim. Tabii ki size de yapmanızı tavsiye ediyorum. Gayet ayrıntılı bir tarif oldu. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, zil butonuna basılı tutmayı, beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Valla çok beğendim. Hı hı. Simay'cığım tadına bakmak ister misin? Yeni yaptığım anne peyniri. Videonu da çekiyorum. Bir bakalım bizim evin gurmesi ne diyecek?
Hmm. Beğendim.
Afiyet olsun. Aylin sana da vereyim mi? Aylin al. Al sen de bak tadına. Al. Al. Al kızım tut. Tut. Evet tut ağzına götür. Tut. Tut al. Düştü. <laughs> Aferin.
Sinirlendi.
Kirlenmedi. Al. Tut Aylin. Aylin tadına bakmak ister misin? Al. Anneye ver, atma.
O parmağını yiyor arkadaş.
<laughs> Kardeşin dişi.
Çıkıyor. Hani benim de hani şuradaki dişim çıkıyor. E.
Ah. Ay harika. Yeni dişler çıkıyor. Hadi.
Onlarla arkadaş olabilirsin anne.
Bye bye.